Hocalarım yeniden merhabalar. Evet, en son yakın çağ Avrupa tarihinden bahsediyorduk. bin sekiz yüz otuz Fransız Devrimi dedik, orada kaldık, oradan devam edelim. Şimdi en son bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden bahsettik. Aslında bu üç ihtilal arasında, yani bin yedi yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz. Bu üçü arasında en önemli olan bin yedi yüz seksen dokuzda yaşanandır. Onu zaten biliyorsunuz. Peki tarihler bin sekiz yüz otuzu gösterdiğinde ne oluyor? Aslında olay şöyle patladı. Şimdi bak, bin sekiz yüz on dörtte Fransa kralı olan on sekizinci Louis ve arkasından gelen onuncu Charles bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile beraber insanlara verilen hakları geri almaya çalıştılar. Yani demokrasiyi azaltmaya, devlet yönetiminde halkın etkinliğini azaltmaya çalışacaklar. Hatta onuncu Charles döneminde meclis kapatılıyor. Halkın temsilcilerin olduğu meclisten bahsediyorum. Bu meclisin kapatılmasıyla beraber tabii ki de ihtilal başladı hocalarım. Çünkü insanlar demokratik hakları zaten öyle ya da böyle elde etmişler. Bunu asla kaptırmak veya kaçırmak istemiyorlar. Ve bu sebepten dolayı şu liberal olan milletvekilleri bir darbe yaparak onuncu Charles'i tahttan indirdiler. onuncu Charles'in tahttan indirilmesiyle beraber demokratik haklar yeniden tabii ki de geldi. Yani meclis açılır. Böylece Fransa'da ikinci bir ihtilal yaşanmış olur. Yani bin sekiz yüz otuz ihtilali aslında bin yedi yüz seksen dokuzda halkın elde ettiklerinin onların elinden alınmak istenmesiyle beraber yaşanan bir ihtilaldir. Bizim için burada sadece kralların isimleri önemli. Bunlara dikkat edin. Ama sonuçlarını kesinlikle ezberliyoruz. Çünkü bunlar üzerinden soru geliyor. Hadi beraber bakalım neler olmuş. Şimdi bu ihtilal tabii ki de diğer ülkelere de yayılıyor. Aynı bin yedi yüz seksen dokuzda olduğu gibi. Bakın Belçika Hollanda'dan koparak bağımsızlığını ilan eder, ezberle. İsveç, Norveç, Birleşik Krallığı dağıldı, hatırlıyorsunuz. İngiltere ve İsviçre liberal yönetimler devlet yönetimini ele geçirmeye başlayacaklar. Fransa'da Meşruti Krallık kurulacak. Zaten meşrutiyet vardı. Gidiyordu, geri geliyor. Hani ikinci defa meşrutiyetin ilanı gibi düşünün. Polonya yeniden bağımsızlık mücadelesini başlatır ama başarısız olur. Hatırlayın, Polonya toprakları Lehistan adıyla veraset savaşları sırasında paylaşılmıştı. Burada ise tekrar ortaya çıkmaya çalışacak ama çıkamayacak. Polonya'nın kurulması Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kalacak. Hocalarım, İngiltere, İspanya ve Portekiz'de ise kendi hak halklarına bazı haklar vermek zorunda kalacaklar. Burada sonuçları kesinlikle ezberle, hani şu önemlidir, şu önemsizdir diyemem. Bunların tamamı üzerinden sınavda karşınıza soru gelecektir. Eğer ezberlerseniz bin sekiz yüz otuz ihtilalinin sonuçları diye herhangi bir problem yaşamazsınız. Şimdi gelelim bir diğer ihtilalimize, bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri.
Hocalarım bin sekiz yüz kırk sekizde ise durum biraz daha farklı. Çünkü burada da evet demokrasi var, yani demokrasiyi koruma isteği var ama aynı zamanda işçi sınıfı da var. Şimdi ileride sanayi inkılabından bahsedeceğiz. Orada bunu daha ayrıntılı konuşacağız. Sanayi inkılabı ile beraber biliyorsunuz ki hocalarım işçi sınıfı ortaya çıkıyor. İşçi sınıfı ilk ortaya çıktığında böyle hakları çok ezilen, çok uzun saatler çok az paralara çalışmak zorunda kalan, yani bayağı modern kölelik aslında. Önceden köleler tarımda çalışıyorken artık sanayide çalışmaya başlıyor. Böyle bir durum değişikliği. İşte bu işçiler, köle sınıfında olanlar kendi haklarını koruyabilmek ve daha fazla haklar, özgürlükler ya da refah alanı e, oluşturabilmek amacıyla isyanı patlatacaklar. Bu da beraberinde bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalini gösteriyor. Yani bu ihtilalin içerisinde hem demokrasi var hem de işçi hakları var. Bak beraber bakalım. Birincisi bin sekiz yüz otuzda Fransa'da Meşruti Krallık kuruldu ya. Bu krallıktan sonra yurttaşların tamamına oy hakkı verilmiyor. Yani oy kullanmak için belli şartlar gerekiyor ama herkes o şartları sağlayamıyor. Yani demokrasiyi korumak. Sanayi devrimiyle beraber ortaya çıkan işçi sınıfı, biraz önce bahsettiğimiz ve tabii ki de milliyetçilik fikir akımı. bin yedi yüz seksen dokuz ilk Fransız İhtilali ile beraber milliyetçilik zaten tüm dünyada yayılmaya başlamıştı. Burada ise hocalarım milliyetçilik etkisiyle yeniden isyanlar görünecek. Bu da bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalinin nedeni olacak. Şimdi hocalarım bu ihtilal her ne kadar başlangıç noktası Fransa olsa da diğer ihtilaller gibi bak Avusturya Macaristan, İsviçre, İtalya, Almanya gibi diğer Avrupa ülkelerinde de kendini gösteriyor. Yine bizim için önemli olan ne? Sonuçları. Hadi beraber sonuçlarına bakalım. Bu ihtilal beraberinde neler getirmiş? Birincisi işçi hakları genişletildi. Yani işçilerin sendika kurma hakkı gibi düşünün. Biraz daha özgürlükleri artıyor. Almanya ve İtalya'nın siyasi birliğini sağlama yolunda harekete geçmesi çok güzel sınav sorusu olur. bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalinin bir sonucudur. Dikkat edin. Krallıklar zayıflayarak meşrutiyet önem kazanacak. Dikkat et. Bak bu ihtilallerle beraber meşrutiyet önem kazanır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise biliyorsunuz hocalarım cumhuriyetler önem kazanmaya başlayacak. Yani krallardan tamamen kurtuluyorlar. Avrupa'da ulusçu ve sosyalist akımlar önem kazanmaya başlayacak. Zaten ulusçu dediği milliyetçilik. Milliyetçilik bu ihtilalin çıkma nedenleri arasında da vardı. İlerleyen süreçte de etkili oluyor. Fakat sosyalizme dikkat edin. Karl Marx ve Friedrich Engels biliyorsunuz bu ikisiyle beraber sosyalizm özellikle işçi sınıfı arasında yayılmaya başlayacak. Fakat Avrupa'da çok yaşam yeri bulamıyor ee, sosyalizm. Rusya'da hayat bulacak biliyorsunuz. Önce Rusya'da yani Sovyet Rusya olacak. Sonra diğer farklı dünyanın ülkelerine de yayılıyor. Bu arada sosyalizmin Avrupa'da çok fazla yayılamaması ya da hayat bulamamasının en temel sebebi ne biliyor musunuz? Sömürgecilik. Şimdi sanayi inkılabını gerçekleştiren ülkeler sömürdükleri devletlerden insanları da kaçırıyorlar. Yani işçi sınıfı dediğimiz Avrupa'daki aslında sömürülen topraklardan getirilen köle konumundaki insanlardır. Bu insanları Avrupa'ya getirdikten sonra fabrikalarda yok parasına, karın tokluğuna çalıştırdılar. Onların kendi vatandaşları olmadıkları için sosyalizme çok böyle hayat bulacak şekilde isyanlar çıkartıp ortalığı karıştıramıyorlar.
Ama Rusya'da sanayi inkılabından sonra kendi halkı işçi olarak çalışıyor. Rusya'nın sömürdüğü veya sömürgelerine getirdiği bir şey yok. O yüzden Rus halkı oldukları için kendi devletlerine karşı sosyalizmle beraber daha rahat isyan edecekler. O yüzden Rusya'da sosyalizm hayat buluyorken Avrupa'da hayat bulamayacak hocalarım. Fransa'da Cumhuriyet ilan edilecek. Adamlar sonunda kraldan kurtuldular. Zaten öldürüp duruyorlardı kralı. Bütün Fransızlara seçme seçilme hakkı verildi. Şuradaki mesele hatırlayın. Ölüm cezası ve köle ticareti kaldırıldı. Mükemmeldir. Altını çiziyorum. İngiltere'de seçim hakları genişletildi. Yani oy kullanan insan sayısını artırıyorlar. Ve işçi hakları da yeniden düzenleniyor. Bak Macarlar, Çekler, Hırvatlar, İtalyanlar Avusturya'ya karşı bağımsızlık mücadelesine başlayacaklar. Hatta burada Prusya'nın da olması gerekiyor. Hocalarım İtalya başarılı, Prusya başarılı ama Hırvatlar, Çekler ve Macarlar başarılı olamayacaklar. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraya kalıyor. Gerçi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Çekler Çekoslovakya, Slovakya ile birleşiyorlar. Hırvatlar Yugoslavya'nın içinde kalıyorlar. Ta Yugoslavya'nın dağılmasıyla beraber ortaya çıkacaklar. Ama yine de Avusturya'ya karşı hangi milletler isyan etti dikkat et. Özellikle de Almanya ve İtalya'nın <clears throat> siyasi birliğini sağlayabilmek için harekete geçmiş olması çok çok daha bizim için önemlidir. Şimdi böylece bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerini öğrendik. Sıra geldi İtalya ve Almanya'nın siyasi birliğini sağlamasına. Önce İtalya ile beraber başlıyoruz. Şimdi hocalarım İtalya biliyorsunuz aslında topraklarının bir kısmı Fransa'nın elinde, bir kısmı ise Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun elindeydi. Adam da yani Avusturya Macaristan artık yeni adıyla Avusturya Macaristan'ın elindeydi. Bunlardan kurtulmak için harekete geçecekler. Şimdi şöyle ki ilk olarak İtalyanlar kendi siyasi birliğini sağlayabilmek amacıyla şu Viyana Kongresi vardı ya bin sekiz yüz on beşte toplanan, bu kongrede artık fikir ortaya atıldı. Fakat şöyle bir karar alındı. Dediler ki İtalya'daki şehir devletleri varlığını korumaya devam etsinler. Onlar da tamam dedi. Ve İtalya'daki durum şöyleydi. Siyasi birliğini sağlamadan hemen önce İtalya'nın kuzeyinde Habsburglar var. Yani Avusturya Macaristan. Güneyinde Sicilyateyn Krallığı var. Bunları ezberliyorum. Orta kesim ise Vatikan'ın olduğu bölge Papalık idaresi altında. <clears throat> Üç farklı yönetimleri var. Hocalarım İtalyanlar topraklarının tamamında siyasi birliği sağlayabilmek amacıyla önce Carbonari örgütünü kuracaklar. Biraz sonra bundan bahsedeceğiz. Ve Carbonari örgütünün yapmış olduğu çalışmalarla beraber harekete geçiyorlar. Şu bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalinden sonra Mazzini öncülüğünde Avusturya Macaristan'a karşı yani Habsburg Hanedanı'na karşı bağımsızlık mücadelesini başlattılar. Ve çıkartmış oldukları bu isyan başarılı olacak. Önce Avusturya Macaristan'dan sonra Fransa'nın denetimindeki Roma topraklarını Fransa'nın elinden kurtararaktan adamlar siyasi birliğini Piemonte öncülüğünde tamamlayacaklar. Ve bin sekiz yüz yetmişte Piemonte olacak bize İtalya.
Hocalarım, İtalya'nın kuruluş döneminde Sadova Savaşı adı verilen, burada yazmıyor, bir savaş etkili olmuştur biliyorsunuz. Belki bunu da sorabilirler. Sadova Savaşı denildiğinde İtalya'nın siyasi birliğini sağlaması aklınıza gelsin. İtalya'da yaşananlar böyle. Şimdi gelelim Carbonari Örgütü'ne. Ben bunu <laughs> niye bu kadar çok ayrıntılı yazdım bilmiyorum. Ama Carbonari Örgütü burada çok ayrıntı olmuş. Şimdi hocalarım, Carbonari Cemiyeti ya da örgütü artık nasıl tanımlarsanız İtalya'nın siyasi birliğini sağlamasındaki önemli etkenlerden bir tanesidir ama son noktayı koyamıyor. Yani en sonuna kadar gelemiyor aslında. Şimdi adamlar şöyle bak, bin sekiz yüz on beşten sonra Carbonari Cemiyeti hız kazanmaya başlıyor. Yani Viyana Kongresi'nden sonraki süreçte ve adamlar hem bak kilise devletine, şu kutsal ittifak siyasetine ve Fransa yeniden iktidara gelinen Burgondlara karşı mücadeleye başlıyorlar. Hem kutsal ittifak siyasetiyle beraber eski geleneksel yönetimlere karşı bir tepkileri var, hem de Fransa'ya karşı bir tepkileri var. Her ikisine karşı da İtalya'nın siyasi birliğini sağlaması ya da bağımsız olabilmesi için harekete geçecekler. Ben burada cemiyetin kurallarını yazmışım. Bunlara çok takılmanıza gerek yok ama şurası önemlidir. Cemiyeti terk etmenin cezası ölüm adamlarda. Öyle gizli işler yürütüyorlar. Sonra Napoli ayaklanmasıyla beraber kralla falan anlaşıyorlar. Anayasa sözü alıyorlar, kral vazgeçiyor falan. Bunlara takılmana gerek yok. Fakat şurası önemli. Hocalarım, Carbonari Cemiyeti bu işlerle uğraşıyorken Mazzini tarafından Giovinina İtalya adı verilen bir cemiyet kuruluyor. Aslında gerçek anlamda İtalya'nın siyasi birliğini sağlayan da bu cemiyettir. Carbonari ilk olayları başlatır ama son noktayı şu Giovinina İtalya koyacak. O yüzden buna dikkat edin. Zaten bu cemiyetin ortaya çıkmasıyla beraber Carbonari gölgede kalmaya başlayacak. Kısa bir süre sonra da zaten tarih sahnesinden çekilecek. Bu kadar ayrıntıya asla <laughs> girmezler. Ben niye böyle yaptım bilmiyorum. Çok takılmanıza gerek yok. Şimdi gelelim Almanya'ya. Yani Prusya. Prusya'nın öncülüğünde Almanya'nın siyasi birliğini sağlayacağız. Şimdi hocalarım, Prusya ile beraber Almanya'nın siyasi birliği için ilk atılan adım aslında şudur. bin sekiz yüz on sekizde adamlar Gümrük Birliği adı verilen bir teşkilat oluşturdular. Böylece Prusya topraklarındaki bütün şehir devletleri gibi düşünün, gümrük konusunda birleştiler. Beraber hareket etmeye karar verdiler. Bu da Almanya'nın siyasi birliğini sağlamasındaki en önemli atılan adımlardan biri oldu. Hem bin sekiz yüz otuz hem bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalinden etkilendiler ama kırk sekiz ihtilali çok daha etkilidir. Dikkat edin. kırk sekiz ihtilalinden sonra adamlar Birleşik Almanya'yı kurmak için, yani bugünkü Almanya'nın siyasi birliğini sağlayabilmek için harekete geçiyorlar. Ve bu dönemde şöyle bir olay oluyor. Bak bin sekiz yüz kırk dokuzda, kırk dokuzda Frankfurt'ta Alman parlamentosu toplanıyor. Burada hocalarım Prusya kralı imparatorluğa taç giydirmek isteyecek. Fakat Avusturya'dan Çekindikleri için bunu çok gerçekleştiremiyorlar. Yani bir şöyle bir bağımsız olalım, hani Prusya kralına bir taç giydirelim diyecekler ama adamlar Avusturya'dan çekindikleri için bu konuda net bir adım atamıyorlar. Fakat net adım hemen arkasından Bismarck'la beraber geliyor. Bismarck hocalarım şansölye olduktan sonra, şansölye diyemedim de onu, olduktan sonra Almanya'nın siyasi birliğini sağlayabilmek için harekete geçer. İlk yaptıkları da Danimarka. Önce Danimarka işgalindeki kendi topraklarını kurtardılar. Danimarka işgalindeki topraklarını kurtardıktan sonra Avusturya'ya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na savaş ilan edecekler. Ve bu savaşın sonunda, bunu kesinlikle ezberliyorum, Prag Anlaşması'nı imzalıyorlar. Prag Anlaşması ile beraber Alman Konfederasyonu kuruluyor. Fakat yeterli değil. Çünkü Fransa'nın işgal ettiği topraklar da var. Dediler ki ondan da kurtulmamız lazım. Ve adamlar bak, Bismarck öncülüğünde Avusturya Macaristan'a zaten savaştı. Prag Anlaşması'nı yaptı. Sedan Savaşı ile de Fransa'yı yeniyorlar. üçüncü Napolyon'u. Hatta hatırlarsanız Sedan Savaşı'ndan sonra Fransa'nın elindeki Alsace-Lorraine bölgesi Avrupa'nın en zengin kömür yataklarıydı. Bu da Almanların eline geçiyor. Ve Sedan Savaşı'nda kazandıktan sonra bin sekiz yüz yetmiş bir Frankfurt Barışı imzalanır. Bu barış anlaşmasıyla beraber Almanya siyasi birliğini sağlar. Ve Almanların ilk imparatorları da birinci Wilhelm olacak. O zaman Avusturya'ya karşı yaptıkları savaşın sonunda Prag Anlaşması, Fransa'ya karşı yaptıkları savaşın sonunda Frankfurt Anlaşması var. Bunlara dikkat et. Sedan Savaşı Fransa ile üçüncü Napolyon'la yapılıyor. Buna dikkat et. Bir de Almanya siyasi birliğini sağlamak adına bağımsızlık mücadelesini başlattığında ilk kime karşı mücadele etti derse Danimarka. Ya da bunu öncülü olarak da sorabilir. Yani Almanya'nın siyasi birliğini sağlamasında hangi devletlerle mücadelesi, mücadelesi olmuştur derse önce Danimarka ile savaşıyorlar, Avusturya Macaristan'la savaşıyorlar. En sonunda da Fransa ile Sedan Savaşı'nı gerçekleştiriyorlar. Yani üç tane devletle mücadeleleri var. Anlaşmalarda gelir, mücadelelerde gelir. Her şeyin Bismarck'la beraber başladığını, birinci Wilhelm'le beraber de bittiğini, siyasi birliğini sağladıklarını bileceğiz. Eğer bunlara dikkat ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Evet, böylece Almanya'nın siyasi birliğini de sağladık. Şimdi hocalarım gelelim Almanya'daki Reich kavramına. Adamlar tarihlerini üç döneme ayırmış. Aslında tarih değil de içinde çünkü hayal de var. üç bölümden oluşuyor. Almanların siyasi basamakları şöyle. Şimdi en başta birinci Otto ile beraber kurulan Kutsal Roma Germen İmparatorluğu vardı ya. Adamlar bunu birinci Reich olarak tanımladılar. Dediler ki bu birinci imparatorluğumuz ya da devletimizdir. İkincisi bin sekiz yüz yetmiş birde şimdi kurdukları Almanya, Birleşik Almanya Devleti'ni kastedecekler. Birinci Wilhelm'in başa geçtiği ikinci Reich olacak. Üçüncü Reich dedikleri de aslında Nazilerin ortaya attığı Adolf Hitler'in rüyasını kurduğu Almanya'dır. Yani eğer Adolf Hitler İkinci Dünya Savaşı'nda başarılı olabilseydi ve o hayat sahasını gerçekleştirip hayal ettikleri imparatorluğu kursalardı, onu da üçüncü Reich olarak tanımlayacaklardı. Üçüncüsü biraz hayal.
O zaman birinci Reich derse Kutsal Roma Germen İmparatorluğu, ikinci Reich derse bin sekiz yüz yetmiş birde kurulan Almanya'dır. Üçüncü Reich Hitler'in hayalini kurduğu Almanya'dır. Fakat üçüncüsü gerçekleşmiyor hocalarım. Bence burası çok güzel soru olur. Yani ben Almanya'nın siyasi birliğini sağlamasından soru soracak olsam kesinlikle burayı sorardım herhalde. Bence buraya dikkat ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Şimdi gelelim bir diğer önemli olayımıza, tabii ki de sanayi inkılabı. Hocalarım, sanayi inkılabı şöyle. Aslında sanayi inkılabı dediğimiz iş gücünün, yani insan gücünün azaltılıp yerine bir şekilde elektrikli veya farklı yöntemlerle çalışan mekanik aletlerle beraber insan gücünün azaltılması, az insan gücüyle çok işin yapılmasıdır aslında. Bak şu ilk cümlede söylüyor ya, insan gücüne dayalı üretimden makine gücüne dayalı üretime geçilmesi. Şimdi dünyada ilk sanayi adına atılan adım dokuma tezgahlarıdır biliyorsunuz. Çünkü dokuma tezgahları çok basit de olsa insan gücünü biraz daha azaltır. Kurdukları o çarklı sistem sayesinde siz böyle çarkı çevirdiğiniz zaman bir şekilde dokuma devam eder. Böylece daha az insan gücüyle daha çok ürün elde etmiş olursunuz. Fakat bu sanayi inkılabının sadece başlangıç noktası olarak kabul edilir. Esas gelişmeler ise on sekizinci yüzyıldan sonra başlayacak. Yani on yedi, on sekiz, on dokuzda zaten zirveye gelişiyor. Olay aslında şöyle patlıyor. Şimdi on yedinci yüzyılda Denis Papin tarafından ilk defa düdüklü tencere keşfedildi. Sakın <laughs> düdüklü tencere deyip bunu hafife almayın. Aslında önemli bir şeydir. Şöyle önemli. Adamlar düdüklü tencereyle beraber buhar gücünü keşfettiler. Buharı basınçla sıkıştırabildiklerini ve bu sıkıştırılmış basıncı bir itici güç olarak kullanılabildiğini keşfettiler. Bu bir. Şimdi evet, elimizde bir buhar gücü var. İtici bir güç olarak kullanabiliyorsunuz. Peki biz bunu nerede kullanacağız? Yani bunu nasıl sanayi inkılabına gerçekleştireceğiz ya da insanların işine nasıl yarayacak? Orada da James Watt ortaya giriyor. Hocalarım, James Watt'la beraber de pompa sistemini geliştirdiler. Aslında pompa sistemi dediği, keşke buraya görsellerini koysaydım. Ee, enerjinin yön değiştirmesiyle alakalı bir sistemdir. Yani siz buharla mesela düz bir enerji verdiğinizde veya yukarıdan aşağıya doğru bir enerji verdiğinizde, bunu mesela tren düşünün veya araba düşünün, tekerleklere götürmeniz gerekiyor ya. Enerji, o düz enerjinin yataya dönmesi gerekiyor. Şimdi bunu da pompa sistemiyle beraber gerçekleştirecekler. Bu arabalarda falan kullanılan, erkekler daha iyi bilirler. Piston sistemleri vardır. Aslında bu pompa onun temelini oluşturur. Böylece enerjinin yön değiştirmesini sağlıyorlar. Şimdi bu iki icatla beraber adamlar bir anda seri üretimlere geçmeye başlayacaklar. Yani makine, makine gücünü daha da artırmaya başlayacaklar. Fakat daha sonra buharların yanında kömür ve demir kullanılmaya başlanacak. Bunların yani kömürün, aynen kömürün kullanılmaya başlayacak ham madde kaynağı olaraktan. Kömürün kullanılmasıyla beraber demir sektörü daha da gelişecek. Çünkü eritebilecekler. Yani önce buhar makinelerinin kullanılması düdüklü tencere ve James Watt'la beraber gelişiyor. Arkasından kömürün ham madde olarak kullanılması demir sektörünü daha da geliştiriyor.
Adamlar en son noktayı o dönemler için söylüyorum, petrol ve elektrikle koyacaklar. Hem petrolün kullanılması, petrolün kullanılmasıyla beraber çünkü buhardan kurtulacaklar ve devrimsel enerji ortaya çıkacak. Elektrik ise elektrikli motorların icat edilmesiyle beraber yeniden kullanılmaya başlayacak. Elektriğin kullanımı o dönemlerde o kadar çok artıyor ki elektrikli arabalar mesela ilk bu dönemlerde üretilmiştir biliyorsunuz. Fakat daha sonra vazgeçiyorlar. Neden vazgeçiyorlarsa ve yerine e, petrolle çalışan arabalar, benzin, dizel vesaire geliyor. Şimdi yeniden elektriğe doğru dönüyorlar ama neyi ne kadar yapacaklar bekleyip göreceğiz. Şimdi hocalarım şu olay ilk başta başlayanlar Endüstri bir sıfırdır. Sanayi bir. Şurada ikinci sanayi devrimi diye geçer. Elektrik ve petrolün kullanılması. Şu an Endüstri beşteyiz biliyorsunuz ki beşe kadar geldi. Yani artık fabrikalarda bir iki tane insan çalışıyor. Hiç el değmeden adamlar sıfırdan makineleri, arabaları falan üretebiliyorlar. Endüstrinin gelişmesine bağlı olaraktan. Burada birinci ve ikinci adım bitmeniz yeterli. Bilmeniz yeterli. Peki sanayi inkılabı devrimi beraberinde neler getirdi? Hadi birlikte sonuçlarına bakalım. Birincisi insan gücüne duyulan ihtiyaç daha da azalacak. Atölyeler kapatıldı, el işçiliği yapan ve seri üretim daha da hızlanacak. Bir işçi sınıfı ortaya çıkacak. Hatta bu işçi sınıfı bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerinde etkili olmuştur. Biraz önce bahsettik. Köyden kente göç daha da artacak. Yani sosyal hayatı çok ciddi anlamda etkiliyor. İnsanlar köyde tarımla uğraşıyorken artık abi şehirlerde daha modern bir hayat yaşayalım diyerekten şehirlere göç edecekler. Fabrikalarda işçi olarak çalışmaya başlayacaklar ama çok istedikleri gibi olmayacak biliyorsunuz. Çalışanların haklarını korumak için sendikalaşma bu dönemde ortaya çıkacak. Sosyalizm, komünizm yine işçi sınıfıyla beraber hayatımıza girecek. Avrupa'da şirketleşme ve bankalaşma hızlanacak. Zaten vardı. Yani biz ta Haç seferlerine kadar bankalaşmayı götürmüştük. Şirketleşmeler de hocalarım coğrafi keşiflerden sonra merkantilizmle beraber hayatımıza girmişti. Hatta borsada girmişti. Burada ise gelişiyor. Ham madde arayışı, pazar rekabeti ve sömürgecilik ortaya çıkacak. Hatta bunlar biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'nın en temel nedeni olacak. Çünkü sanayi inkılabını gerçekleştirmeniz yetmez. Bir, ham maddeye ihtiyacınız var. Sonra bu da sömürgeciliği getiriyor tabii. Gittin bir yerleri sömürdün, oradan ham madde kaynağı elde ettiniz, getirdiniz, ürettiniz. Fakat ürettiğiniz kendi ülkenize yetecekten çok daha fazlası. Bunu dışarıya satman gerekiyor. Bu da beraberinde pazar rekabetini getirecek. Hem sömürgeleşmenin artması, yani ham madde ihtiyacı, ihtiyacının artması, hem de pazar rekabeti karayolu ve demiryolu yapımını da hızlandırdı. Çünkü bir şekilde ham maddeyi kendi ülkene getirmen lazım ve ürettiğin malları başka ülkelere taşıyabilmen lazım. Ve hocalarım bu ekonomik rekabet ve sömürgecilik o kadar çok artacak ki biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nın en temel nedenlerinden biri sanayi inkılabının gerçekleşmesi olacak. O yüzden buna da dikkat edeceğiz. Sanayi inkılabı ile ilgili genel çerçevede benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hocalarım burada bazı bilimsel ve teknolojik yaşanan gelişmelerden bahsedeceğiz. Ama burada bir ara verelim. Son dersimiz olacak zaten. Aradan sonra şu arkadaşları da konuşup toparlamış olalım. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.